Burası Konya'nın Hadim ilçesinin Göynükkışla mahallesi. Yerimiz mahalleye üç dakika. dört yüz doksan ada, on iki parsel, bin yedi yüz dört metrekare alana sahiptir. Kadastral yola sıfır, sıcak asfalta elli metre. Hadim Göksu Şelalesi'ne on beş dakika. İlçe merkezine kırk dakika. İki konutlarına, Hadim Devlet Hastanesi'ne kırk dakika. Selçuk Üniversitesi Hadim Meslek Yüksekokulu'na ise kırk iki dakika mesafededir. Göynükkışla'da yatırım yapmak, doğanın kalbinde geleceğe yatırım yapmak demektir. Alıcısına hayırlı olsun.